Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. Şimdi bu videoda size Python'da çok işimize yarayacak termodinamik hesaplamalarımızı yapabileceğimiz CoolProp kütüphanesinden bahsedeceğim. CoolProp kütüphanesini nasıl kurabiliriz? Python kurulumunu zaten bir önceki videoda paylaşmıştım. Şimdi artık Python'da termodinamik hesaplamaları yapmak için CoolProp'u nasıl bilgisayarınıza kurabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Görmüş olduğunuz linke giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Aslında kurulumu çok basit. Kopyala yapıştır. Burada aşağı ineceğiz. Local installation biraz daha, pardon, biraz yukarı. Automatic installation dediği kısım. Şu işimizi çözeceğiz. Pip install coolprop şeklinde ama bunu Anaconda prompt'a yazmamız lazım. Anaconda komut sistemimizi açıyoruz arkadaşlar. Karşımıza işte directory çıkması lazım. Nerede açıldıysa, evet. Şimdi bu çıktıktan sonra kopyala yapıştır. Sonra enter dediğinizde arkadaşlar kurulum baştan sona tamamlanacak. Burada ben daha önce kurduğum için şimdi şey diyecek. Requirement already satisfied. Zaten diyor ki şurada sen yüklemişsin bu paketi diyor. Siz bunu kopyala yapıştır yaptığınızda, sistemi yüklediğinizde emin olmak için kütüphanenin tamamen indirildiğini örnek bir kod çalıştırabilirsiniz. Burada biraz aşağı indiğinizde örnek kodlar var. Example code dediği aslında şu example koddan önce şunu çalıştırsanız daha basit bir şey. Şu kısım daha iyi olur. Gelin bunu birlikte çalıştıralım. Kopyala yapıştır yapalım. Jupyter Notebook açıyoruz arkadaşlar. Önümüze bir Microsoft Edge sayfası açılacak. Direkt server'a bağlanacağız. Evet, server önümüze açıldıktan sonra dosyalarımızı göreceğiz. Yeni bir Python not defteri oluşturabilirsiniz. Ben daha önce oluşturduğum bir not defterinden gideceğim. Evet, burada başka bir şey için böyle göstermiştim termo dersinde galiba. Şu anda bunu siliyorum. Initialize. Şöyle yapıştıralım. Mesela bunlar da aşağıda olsun arkadaşlar. Şöyle Shift Enter, Shift Enter çözümlerimizi bakalım verecek mi bize? Şu tabi print etmemiz lazım ki görelim. Evet, bakın gördüğünüz gibi hesaplamaları yapıyor arkadaşlar. Hatta bir tane daha şöyle şunu gösterecek olursak bakalım PH plot'u verecek mi bize? Name CPP is not defined diyor. Heh, tamam. Çünkü CPP olarak burada, şurada CP, burada CPP olarak import demişiz. Şunu değiştirirsek CP olarak olması lazım aslında. CoolProp has no attribute property plot. Ha, property plot function'ı mı yok içinde acaba? Tekrar deneyelim.
Tamam. Demek ki plots ayrı bir kütüphane. Şunu coolprop coolprop'tan indiriyor, import ediyoruz. Bunu başka plotlar için ayrı bir demek ki kütüphane var arkadaşlar içerisinde. Genelde ben sadece şunu import edip bunu kullanıyorum ama burada plot görmek için farklı bir kod var. Neden vermediğini anlamadım PH. Normalde size sonuçları da vermesi lazım. Ya kod çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Sadece mesela Air deneyelim. Evet, demek ki plot kısmında bir eksiklik olabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bizim işimize yarayacak olan kısımlar şurası. Termodinamik hesaplamalarımızı istediğimiz sıcaklıkta yapacağız. Mesela isterseniz şey yapalım, bir uygulama yapalım. Bulmak istediğimiz şey ne olsun? Suyun kaynama noktasını bulacağım mesela, tamam mı? Kaynama sıcaklığı atmosferik basınçta T diyeceğim, eşittir. Şöyle CP prop SI kısmından sonra ne istiyorum? Sıcaklık istiyorum. Ne vereceğim? Basınç vereceğim. İşte 100 kilopascal olsun. Tamam. Hatta 101.325 olsun. Tam atmosferik basınç. Quality ise 1. Yani doymuş buhar. Sıfır da olabilir. Ne olursa olsun zaten basınç sıcaklık sabit olacak. Bu şekilde doyma sıcaklığını bulabiliriz. T. Evet, 373. Yani 100 derece. Su 100 derecede kaynar. Burada kaynama noktası ama buraya 0 yazsam yine aynı sıcaklık gelecekti. Çünkü 0 ile 1 arasında doyma noktasına ulaştığında doyma sıcaklığı sabit kalır. Bu şekilde aslında termodinamik videolarımızda da bazen kodlu sorular çözüyorum. Ekstra da onları paylaşacağım burada. Size kurulum konusunda yardımcı olmak istedim. Siz de artık dersleri beni takip edip siz de kodları yazarak artık daha efektif bir şekilde katılabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.